Tasarımcı zamanıyla, coğrafyasıyla bir bütündür. Faruk Malhan'ın gelişimini bin dokuz yüz altmışlı yılların Ankara'sından ODTÜ Mimarlık Fakültesi eğitim sürecinden başlayarak izleyebiliriz. altmış sekizli yılların getirdiği düşünsel rönesans, soluksuz bir aydınlanma süreci. Tasarımcıyı anlamak için ürünlerinden ziyade işinin mutfağına, fikirlerine, onu bu şekilde düşünmeye yönelten çevresine, kişilere ve olaylara bakabiliriz.
Tasarımcının yetiştiği ortamı, zamanı şimdi başka türlü değerlendiriyorum. altmışlı yıllarda ortam çok farklıydı. Daha ütopist, daha idealist, daha bütünsel düşünce ve davranışlar ve olaylar bütününü yaşıyorduk. O dönemde Ankara'da ilk sinemateğin devreye girişi, Ankara Sanat'ın oyunları herkesi çok etkiledi. Bu arada çevrilen dünya klasikleri günün yakından takip eden, edilen bilgi merkezleriydi. Bilgiye, e, kitabevi her şeyin merkeziydi. Koşa koşa gider, bugün yayınlananı bugün alır ve bu gece okurduk. Bütün bunun e, çevresinde tabii ki sıra arkadaşlarımın da benim üzerimde çok büyük etkisi olmuştur. Sinan Cemgil desenleriyle, dünyasıyla çok önemli bir kişilikti. Buna konuşması, konuşma sanatı, bilgi dağarcığı, teorik bilgisi de eklendiği zaman çok çok etkileyiciydi. Ee, Tarsus'tan gelen daha birinci sınıf öğrencisiyken desenleriyle, heykelleriyle, konuşmasıyla, yazdıklarıyla, şiirleriyle, hikayeleriyle İbrahim Niyazioğlu bambaşka bir insandı. Onun yaptığı küçük bir sergi vardı ODTÜ'de. Dekanı gözaltına aldılar. Bizim dünyamız e, yaratıcı dünyaya, yeniliğe, aydınlığa, başkaldırıya açık bir dünyaydı. Değişime açık bir dünyaydı. Biz bu çerçevede hem mimarlık hem tasarım eğitimi almıştık. Bu dönemlerde e, yapı, hukuksal yapı, devlet yapısı, siyasi yapı, kültür, basın bu döneme sahip çıkamadı. Bu dönemin evlatlarını emzirmedi.
Bu dönemde hala hatırlıyorum, Pavarotti Ankara'ya gelmişti. Devlet Opera ve Balesi'ne. Sesinin güzel olmadığına dair rapor tutuldu ve geri gönderildi. Sait Kozacıoğlu sınıf arkadaşımdı, sıra arkadaşımdı. Tutuklandı, okuldan atıldı, tekrar sınava girdi, başka üniversiteyi kazandı, tekrar atıldı, tekrar tutuklandı. Yurt dışına gitti. Danimarka'da Kraliyet Akademisi'nin Mimarlık Fakültesinde okudu. Mimarlığı bitirdi. Bu dönemde çok çok gayretlere, çok çok çabalara zayi oldu. Ama bu doğanın bir parçasıdır. Bu varoluşumuzun bir parçasıdır. Biz ne zaman ki yaratıcılığı, biz ne zaman ki değişimi savunacağız, bu mücadeleye karşı karşıya kalacağız. İşin, serüvenin en tatlı kısmı, en kıymetli kısmı da burasıdır.
Tasarımcı yeriyle, yurduyla, yetiştiği ortamla var olur. Düşünce yapısı, referansı, iç dünyası böyle şekillenir. Faruk Malhan'ın kişisel düşünce yapısının referansı evrensel olanadır. Her küçük parça bir şekilde evrenselliği temsil eder. Evrensel olan da parçaları.
Tasarımcının referansı evrensel olmalıdır. Kişisel ben, evrensel bendir. Tasarımcının yöresinden aldığı, evrene verdiğidir. Bütün bu tasarımcı için söylediklerim esasında bu tarihte, bu coğrafyada saklı. Bakalım Yunus'a, bir ben vardır benden içeri. İşte bu odur.
Tasarımcı mükemmel için duruşunu canlı doğasının temel içgüdüsüyle açıklıyor.
Ben e, doğanın kendisini mükemmelde var etme güdüsüne hayranım. Saygıyla, ilgiyle ve dikkatle izliyorum. E, yeşilbaş ördeğin peşinde koşan eşi, e, çam ağacından dökülen, döne döne öteye serpilen, e, üstü e, kanatlı olan o tohum hep türünü mükemmelde var etme çabasının bir parçası. İşte insanoğlu da bunun bir parçası. Bunun içindir ki, bunun içindir ki e, bizler ve e, insanoğlu mükemmelin peşinde koşacaktır ve yeninin peşinde koşacaktır. Bir öncekini geçmiş, bir sonrakini yeni kabul edecektir. Bizler bunun bir parçasıyız. Eğer ki e, insanoğlunun bu kendini mükemmelde var etme çabası, değiştirme çabası Ee, sonsuza kadar sürecekse bunun politikadan ne kadar farkı var? Bu alan bizim bir rakip alanımızdır. Bizler bu alanda e, aktif olarak var olmalı, hatta proaktif olarak var olmalı, planlı olarak var olmalıyız. Sürecimiz böyle bir süreçtir. Bunun yolcularıyız.
Tasarımcı, yaratıcı serüvenine bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara sanayisinin bilinen ismi Rahmi Usta ile birlikte tasarım için bir endüstri olacağını düşündüğü atölyesini kurarak başlar. Rahmi Usta yazdığı bir mektupta o günleri şöyle anlatmış.
Davetine evet cevabını verdiğim zaman trafik hastanesine çok hareketli karyola işi ve koltuk numuneleri yapmaya başladık. Her üretimin Faruk Bey'in çok ileriyi görmesine yardımcı olduğunu zannediyorum. Yapılan koltuk kanepe iskeletleri ahşap olurdu. Bunları metale adapte etmek isteyen ve başarabilen ilk tasarımcı Faruk Bey'dir.
Faruk Malhan, tasarım için endüstri vizyonuyla çıktığı yolculuğa bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yeni bir boyut kazandırır. Tekirdağ'da on kişilik bir tasarımcı, mimar ve teknik insanla yeni bir tesisin temellerini atar. Bu üretim tesisi benzerlerinden çok farklıdır. Tesisin tasarımcıları, mühendisleri, yöneticileri, ustaları işlerini detaydan bütüne tasarımcı mantığıyla ele almakta, geniş teknolojik olanakları yenilikçi bir yaklaşımla kullanmaktadır. Tasarlanan ürün bilgileri tasarımcının çiziminden doğrudan makinaların hafızalarına, üretimlerse yöneticilerin bilgisayarlarından makinalara aktarılmaktadır.
Tasarımcı için içinde bulunduğu endüstri çok önemlidir. Tasarımcı, endüstri, kullanıcı ve toplum arasındaki alanda aktiftir. Tasarımcının görevi yeni yeni tanım bulmakta. Mühendislik, teknoloji, kültür, sanat bütün bunların kesitinde aktiftir. Tasarımcının ürünü bir estetik nesne olmamalı. Bir kullanım nesnesi olarak kalmamalı. Hele hele emtia hiç olmamalıdır. Tasarımcı kendisi ürünün önüne geçmemelidir. Teknoloji ürünün önüne geçmemelidir. Bütün bunların arkasındaki duyguyu bulup çıkarabilmek işin büyüsü burada yatar.
Faruk Malhan, mobilya üretim tesislerine yıllarını verdikten sonra bir anlamda makas değiştirir. Artık kurduğu üretim tesislerinin kapsama alanından dışarı çıkacaktır. Cam endüstrisi, tekstil endüstrisi, halı kilim dokumaları, kısacası artık nesne üretiminin tüm alanları onun ilgisini çekmektedir.
Anadolu'muzun coğrafyası ve tarihi dünyanın en kadim e, kültürlerine, medeniyetlerine e, yuva olmuştur. E, on bin yıllık yerleşim mazisinde Anadolu, Akdeniz medeniyetlerine açılan bir iskeledir. Burada Aram, Kopt, Fars dilleri e, ve tüm medeniyetler peş peşe ilk yerleşik topluma geçişi ve ilk yazıyı kıta Avrupa'sından önce yaşamışlar, yaşatmışlardır. Ve Akdeniz'e, kıta Avrupa'sına ama yazının, ama e, kaligrafinin, e, resmin, çanağın, çömlemin, çömleğin, şarabın dağılım merkezidir. Bizler bu coğrafyanın insanları olarak, bu kültürün insanları olarak, bu coğrafyanın insanları olarak, bu çevrenin insanları olarak ve bu nesnelerin insanları olarak bunların farkında olacağız ve bunların türünden, neslinden, D N A'sından e, evrensele doğru bir yolculuk yapacağız.
Tasarımcı çeşitli gezilerden sonra nesne kültürüne, mirasa yakından bakmaya başlar. Onlardaki evrensel öğeleri tanımaya çalışır.
Beni etkileyen en önemli gelişme Mezopotamya ülkelerini görmem oldu. Ee, Urfa'ya, Gaziantep'e, Mardin'e, Nusaybin'e yaptığım geziler, Tahran'a, Şiraz'a, Esfahan'a yaptığım geziler, Marrakeş'te gördüklerim benim e, antik dünyayla, antik dünyanın nesne ve çevre anlayışıyla, sanat anlayışıyla ve nesne kültürüyle olan e, ilişkilerini tanımama vesile oldu. Bu yerelde ve bu antikitede ben evrenseli daha güzel tanıdım, daha güzel dokundum, daha güzel hissettim.
Tasarımcı diğer yandan da çağdaşı tasarımcılarla arkadaşlıklar kurup beraber işler yapmaya başlar.
Tasarımcı için zorlu geçiş estetik nesne ile kullanım nesnesinin ticari güdümle olan sınırlarıdır. Bu kılıcın üstündeki dansı ömür boyu sürdürebilmek, tasarımcı olarak işin arkasında kalabilmek, önüne geçmemek, özne olmamak, mal meta tasarlamamak işin büyüsüdür.
Çay bardaklarına gösterilen yoğun ilgi, tasarımcıya nesnelerin tekrar değer kazanabilmesi için önemsiz olması gerekliymiş dedirtir.
Tüm bu süreçlerin geçiş aşamalarında tasarımcı çok dilli yapısını zenginleştirir. bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul Sarıyer'deki terk edilmiş bir vinç fabrikasını mirasını gözeterek restore eder ve ülkemizde loft türündeki ilk mimari örneklerden birini gerçekleştirmiş olur. Yılkılık bir fabrikayı koleksiyon merkez showroom'una dönüştürür. iki bin beş yılında Bodrum Yalıkavak'taki yirmi sekiz evlik bir beldenin mimari tasarımını tamamlar.
İnsanın avcı, toplayıcı döneminden gelen bir nesne kültürü vardır ve çevre kültürü vardır. Bunlar mağara resimlerinden bize intikal eder, bulunan parçalardan intikal eder. Bunu izleyen dönemlerde yerleşik toplum, tarım toplumu, sanayi toplumu ve bilgi toplumu diye sıraya koyabiliriz. Bunların tümünde nesne ve çevre tasarımı toplumun kültürünü, sanatını ve siyasal yapısını bizlere yansıtır. Endüstri toplumunda e, endüstrinin e, estetiği dönemini yaşarken Bauhaus karşımıza çıkar ve, ve estetiğin siyaseti üzerinde e, bir girişim olarak, bir açılım olarak karşımızdadır. Günümüzde ise serbest pazar ekonomisinin getirdiği bir pazarın nesnesi ve pazarın çevresi gündeme gelmiştir. Bu toplumları aynalaştıran bir süreci tasarımcıların önüne koymaktadır. Bu kültürler üstü, hatta kültürler baskısını, global baskıyı gene tasarımcının önüne koymaktadır. E, ne yazıktır ki e, pazar ekonomisi dönem dönem krizlere girecektir. Bu onun doğasında vardır, bunun genlerinde vardır, onun periyotlarında vardır. Ve pazar ekonomisinin getirdiği bu krizler eğer ki kendi kimliğini bulamazsa tasarım dünyasına, tasarımcının şahsına yansıyacak ve tasarımcıyı da sürükleye sürükleye krizin içine alacaktır. Bu artık tasarımın metalaşması, mallaşmasıdır veya tasarımcının da bir şekilde kendisini nesnenin üstüne aktarıp tasarımcının da mimarın da metalaşmasına, mallaşmasına doğru yönlenme getirecektir. Bu da gene tasarımın ve tasarımcının krize yönelimidir.
Alman felsefesinde Hegel'in de içinde yer aldığı yaklaşım soyuttan somuta yönlenendir. Esas olan benim konseptim diye işe başlayan tasarım süreci yerine benim insanım, benim maddem diye başlayan tasarım sürecidir.
Pazar ekonomisinin beklentisi tasarımın lojik, rasyonel ve parça boyutundaki kurgusudur. Bu, e, bu insanoğlunun, bu tasarımcının sol korteksine hitap eder. Ben tasarımın yaratıcı e, kişide sağ kortekste oluşumuna taraftarım. Bunun içerisinde ütopyacı, idealist, duygusal boyutlar vardır. Bu sentimental boyut, duygusal boyutlar, sentimental boyutlar tasarımın belagatını oluşturacaktır. Ve çok çok önemlidir tasarımcının misyonunda.
Tasarımcı için yaşamı belirleyen bilinç değildir. Bilinci belirleyen yaşamdır.
Tasarımcının mükemmele yolculuğunda ürüne belagatı yüklemelidir. Belagat güzel söz anlamındadır. Ancak mecazda derin gizli güzelliktir. Derin anlamdır, derin değerdir. Ürüne e, tenhada yüklenmiş olan bu gizli ses kullanıcıda bir seda olmalıdır.